Nasıl bir oyun olacak acaba ya? Her oyuna girerken acaba kime anasına söveceğiz diye giriyorum artık. <laughs> Ya bunlar amına ki. Oğlum susun lan. Sus lan. Sus. Durmuşlar amına Rift'in ortasında flörtleşiyor ya. Oğlum bunlar böyle konuşacak mı sürekli? Abo. Hiç susmuyorlar lan vara vara. Heal gitti, flash gitti adamlarda. Adam iki spell'e birden aynı anda bastı zart diye. Biz bu Nami'ye acaba W atarken havada kendi olduğu yere bubble atıp bizi counterlar mı? <laughs> Kalkan atıyorum. Thank you hani diyor. Bunlar... Oğlum bunlar çok konuşuyor lan bu arada. Harbi. Ben niye bu kadar kitlendim ya bu duruma? Kıskandım galiba piçleri. <laughs> Nami'ye flash atsam aslında direkt zınk diye ölür. O ne? Karşı jungle botta diyorlar. Ulan Xayah. Adamın flash'ı var ya. Zorla öldün a**ayım. Ben ayakkabıyı çekelim ya. Romantizmden anlamıyor musun? Ya bunların romantikliğini s**eyim ben, League of Legends'ın romantizmi ya. Gerçi bunlar da herhalde oyunun boktan karakterler bile oyunun boktan olduğunu fark etmiş, flörtleşiyorlar zaman geçsin diye takılıyorlar. Biz muhtemelen Xayah Rakan oynamadığımızda bunlar şey yapıyor, aram oynuyor kendi aralarında girip. Özürlü. Xayah uzun mesafeden uçup kalkan atabiliyorsun, haberin olsun. Teşekkür ederim Allah bilgilendirdiğin için. Hadi la bir şekil yapacağız şunlara. O ne oğlum, adam yanımızda öldü lan.
Ne yapıyor lan o? Oğlum bunlar mal lan. Abi nasıl abi ne olur iyi oynayan adamlarla oynayayım artık. Al işte. Aa ölmüyorum lan. Ananı s**eyim. Oğlum yürüsem ölmüyordum lan. Abi adam 0-5 olmuş ya. Aa 6 oldu. <laughs> Yine çok zorlama dive'dı da yine kestik adamları da hadi. Hadi yine iyi hadi hadi. Bana vurma anneni. <laughs> Bu kim amık? Ar ar ar. Adam ama hentai izleyip 31 çekmekten beyin ölmüş. Hentai ne? Çizgi film pornosu. Abo o ne yaptı lan öyle? Ha bir tane adam oyunu katletti yine ya. Ya yani gerçekten size yazıklar olsun ya. Ananı çöplüğe atayım senin. Valla adamın oyunu kanka hakkı yok ya. Gelip oyunu bu şekilde katletmeye. Valla hakkı yok yani. O Renekton yine buraya gelecek ki. Nami geliyor buraya bak. Ay. Ben ulti atmadım adam ölür diye ya. O ne? Ha koyacağım senin beni var ya kudurttun ha. Alsan onu. Ne yapıyor lan? Abi o adam ölmedi mi ya? Allah Allah. Allah Allah. Abi nasıl ölmüyorlar kanka ya? <laughs> Ulti açıp kendi dünyasını aldı ölmek için adama. Dedi beni benim dünyamda. Nasıl yakalayacağız ki bunu? Lan oğlum ananı sigara içiyordum ya. Hastir.
Bebeğe var ya kene gibi yapıştım ama. Nasılsın abim? Vallahi iyiyiz ya kanka, ne yapalım? Orospunun istilası altındayız. Bir tane top lane 09. Her oyun bir tane var bunlardan. Onunla uğraşıyoruz işte. Kanka ona hiçbir şey yapamayız ya bu arada. Ay. <laughs> Adam suratımı kesti lan. Vallahi adam suratımı paramparça etti üzerine doğru koşarken. Adam 15-0 ya. Kessek adamı item düşecek adamdan. Nasıl bu kadar zorlaştırabiliyor ya? Abi senin hiç Allah'ın yok mu oğlum lan? Hiç mi inandığın bir şey yok? Anneni de sevmiyorsun galiba. Bu kim lan? Abi oyunu kazanacağız ama muhtemelen ya. Bir yerden sonra o Renekton'u kesebilmeye başlayacağız çünkü. Bu arada vurmuyoruz mu King? Niye arkasından vuruyorsun lan Baron'a? Abi adam ne çabuk çıktı CC'den ya. Biz mi öldük burada? Al işte adam Warwick'i alıyor ultiye ya. Kafayı yersin. Oğlum gel la oynarız da. Niye kaçıyoruz ki anlamadım. Kanka böyle bir şey kanka böyle bir şey olamaz ama ya. Aha helal lan sana Lux. Lan çocuğa yardım yok mu? E'si geliyor sanki. Aha. Hadi lan kesin şunu bir kere bir kere kessek yeter onu lan. Helal lan. Ha, koşuyoruz mu koşmuyoruz mu bir? Abi adam nasıl benden? Oha oğlum nasıl benden daha hızlı olabilir la? Biz Xayah'ın yanına gidelim biz ya. Xayah neredeyse onun etrafında oynayalım. Şu supportlara da bayılıyorum ya. Fed adamın yanında duruyorlar. Alıyorlar vallahi free win'i. Baksana şuna. <laughs> Ao. Aha öldü lan. Bana öldü ama. Çok iyi. <laughs> Siz oyun kazanıyorsunuz ya bacınızı Lan önünde durayım dedim adamı yine de yedi lan Q'yu.
Ha kaçın kaçın, bırak ölsün o ya. Zaten ölmüş 10 kere adam 15 dakikada daha ne yardım etmeye çalışıyorlar bir de çocuğa. Adamlar 5 ve 5'i kazanamıyor diye adam split'e döndü. Bu da midde duruyor, hiç takımla alakası yok. Allah Allah. Abi onu niye aldın oğlum ultiye ya? Oyun bitiyor ha, haberiniz olsun. Armor'u neyle armor kasıyoruz ki? Çivili. Bunu almayak ama bize vuruyorlarsa zaten vursunlar oğlum. Abi o Xayah çok... Anam o itemler ne? Kanka gel şuraya dalak adamlara. Gel şurada. Vay be ne kadar kolaydı değil mi? Oğlum ölüyorum ha. Kesek de şunu. Ya kesmiyoruz mu? Ölürsek oyun bitiyor ama. Bizim Lux'un Q'lar beni benden aldı ya. Baron maron yok mu oğlum bu? Abi niye oyun bu kadar zor oldu? Ya bir tane fed adamla uğraşıyoruz ha. Graves daha mı kötü Morde'den? En azından adam böyle şey kanka yarın yokmuş gibi intlemedi ya. Çok zorlaştırmadı oyunu. Morde kadar. O da useless'tı da yine. Adam 37 dakika Graves hiçbir şey yapmadı oyunda. Farmı yok adamın. Aha gidek gidek ona. Abi baron var ama baron alo. Baronu mu verdik bir tane Renekton'u keseceğiz diye. Aa vermedik lan baronu. O ne oğlum ya? Biz gidek biz gidek. Biz oyunu bitiremiyor muyduk ya bu arada? Bu arada abi LoL oynadığım zaman bu arada ağzıma takılıyor. Neyse ya. <laughs> Bu arada by the way. Mesela bu tarz oyunları yine şeyde görebiliriz. Ligler resetlenince bu tarz oyunlar görürüz de. Şu an böyle bir oyun görmemiz garip olmuş. Aa. Oğlum niye bastın onu, ne gerek vardı? Mid'dekine bak. Ulan adamı niye saldık ya? Ulan Xayah. Aa helal lan Morde. Aa Renekton ölü lan, oyun bitti.
Ay o neymiş öyle ya. Abi güzel AD carry gelince oyun oynanıyor ya. Vallahi. Güzel. Şimdi Diamond 4'e düştük. Kazanma zamanı.